Merhaba kardeşlerim, ben Ercüment Hocam. Eğer babanızla aranızda sıkıntı varsa bu sıkıntının ortadan kalkması için yapılacak olan bir işlem anlatıyorum sizlere. Nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın telefondan ekran görüntüsünü alıyorsunuz. Ekran görüntüsünü aldığınız bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Buraya kendi bilgilerinizi, buraya babanızın bilgilerini yazıyorsunuz. Pardon, buraya babanızla ilgili sonuç için, yani ikinizin bilgilerini yazıyorsunuz. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte sonuç alıyoruz. Ama bunu yapmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşın. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın. Herkese bu ücretsiz yıldızname bakımını yapıyorum. Ve üzerinizde büyü muska ne varsa bunların neyden kaynaklandığını size anlatıyorum kardeşlerim. Dediğim gibi Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşın. Hepinize ücretsiz yıldızname bakımı yapıp sorun problemlerin çözümünü sağlayacağız. Merhaba kardeşlerim. Eğer ki evli olup da eşinizle aranızda ayırma büyüsü olduğunu düşünüyorsanız bu hazırladığımız kağıdı uygulayabilirsiniz. Burada yapmanız gereken bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Aynı şekilde eşinizinkini de yazıyorsunuz. Ve daha sonra bu kağıdı ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısı alıp evinizin etrafında bir yerde toprağa gömeceksiniz. yirmi yirmi beş gün içinde aranızdaki sorun, problem hepsi ortadan kalkacaktır. Ama bunu yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazmanız gerekmektedir. Çünkü üzerinizde büyü muska ne varsa ona göre size yol göstermem gerekir. Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşın arkadaşlar. Bekliyorum. Herkese ücretsiz yıldızname bakımını yapıyorum.